Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Melike. Bugün sizlerle kasnak çeşitlerinden bahsedeceğiz. Aslında birçok kasnak çeşidimiz var. Bunlardan ilki bu. Benim en sevdiğim kasnaklardan biri. Çünkü kumaş çok güzel tutuyor, kumaşta esneme yapmıyor. Tek dezavantajı, eğer aldığınız kasnaktan daha büyük bir desen işlemeye karar verdiyseniz eğer, deseni bir köşesine yaptınız, alt köşesini yaptırmak için kasnağınızı kaydırdınız. Punch'ın o pofidik kısmı var ya, iplerinin çıktığı kısmı. Oraları bazen tutmakta zorlanıyor ve kumaştan atıyor. Onu eğer güzel bir biçimde yerleştirirseniz bu kasnak benim favorim. Nasıl takıldığını da size göstereyim. Şöyle kumaşımı alıyorum. Bu kısmını kumaşın altına geçiriyorum. Daha sonra üst kısmını buralardan sıkarak çemberin içine geçiriyorum. Gördüğünüz gibi gayet kumaşım gergin oldu. Bir sonraki kasnak çeşidimiz vidalı kasnaklar. Şöyle de reklamımı yapmış olayım. Elimde başka vidalı kasnak olmadığı için şu an bundan anlatıyorum. Ben bu kasnaklardan açıkçası pek haz etmiyorum. Çünkü birincisi kumaşı çok fazla kaydırıyor. İşleme yaparken sürekli böyle arkalarından kumaşı gerdirmek zorunda kalıyorsunuz. İkincisi bu vidasını açıp kapatmak çok zor oluyor. Sürekli tornavidayla açıp kapatıyorsunuz. Çok da güzel sıkamadığınız zaman kumaş zaten direkt olarak gidiyor. Ama bu ahşap olanlar dışında bunların böyle plastik gibi olanları da var. Fotoğrafını şuraya bir yere koyarım. Ben onlardan hiç denemedim. Aranızda eğer deneyenler varsa aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Kumaşı kaydırıyor mu, ne kadar güzel tutuyor, ne kadar güzel gerdiriyor. Ben bu kasnakları daha çok gördüğünüz gibi duvar süsü ve portreler için kullanıyorum. Bunun üzerinde de işleme yapmıyorum. Başka büyük bir kasnakla işlememi yapıp daha sonra buna geçirip süs olarak kullanıyorum. Kullandığım daha büyük kasnak ise şu. Sığdıramadım kamera açısından ama şöyle göstereyim size. Biz bunu kendimiz yaptık. 4 tane tahtayı birbirine çiviyle geçirerek böyle büyük bir kasnak elde ettik. Bu kasnakta birden fazla iş yapabilirsiniz. O konuda çok iyi oluyor. Örneğin buraya birden çok deseni çizdiniz ve mesela aynı renkleri kullanacaksınız. İpi hiç kesmeden birçok işinizde de aynı ipi kullanıp böyle döne döne çok kısa bir zamanda bitirebiliyorsunuz. Bunu da takarken kumaşı tamamen gerip yanlarından zımbayla geçiriyorum. Daha sonra buralardan keserek kumaşımızı buradan ayırıyoruz. Bunu da ileriki zamanlarda sizlere gösteririm. Bunların bir de çivili olanları var. Kumaşı direkt böyle geçirdiğiniz. Onlardan da hiç denemedim. Eğer denediyseniz siz de yorumlarda bizlere onlardan bahsedebilirsiniz.
Daha çok süs, böyle tablolar, duvar süsleri yapmak istediğinizde kullanabileceğiniz bir şeyden bahsetmek istiyorum. Aslında bu bir kasnak değil tabii ki. Ama benim yaşadığım yerde bir tuhafiyede bunlar sanırım gerçekten kasnakların sorun çıkaran defolu parçaları gibi. Bunları böyle tek tek satıyorlar. Ama siz bunları da kasnak olarak kullanabilirsiniz. Kumaşı gayet buralardan gerdirip içerilerinden zımbayla kumaşı yapıştırıp isterseniz bunun üstünde işleme de yapabilirsiniz. Ya da bunlardan alıp işlemenizi yaptıktan sonra bunun etrafına sarıp bir tablo olarak, portre olarak da kullanabilirsiniz. Benim kasnaklar hakkında anlatacaklarım bu kadardı. Siz de aşağıya kullandığınız farklı kasnaklar varsa onlardan bahsedebilirsiniz, anlatabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.